Arkadaşlar kanalıma ve yeni videoma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım keyfiniz yerindedir. Bu videomuzda sizlerle birlikte Free Fire ama silahlı otomat anonslu silah çıkarsa video biter üç ile sizlerleyim. Eğer ki videoyu beğenirseniz like atmayı ve hala kanalıma abone değilseniz abone olup bildirim zilini açmayı, yorumlarınızı atmayı lütfen unutmayın. Yorumların hepsine kalp attım biliyorsunuz. O zaman hemen videomuza başlayalım. Bu serinin devamı için de kesinlikle like'ınızı ve yorumlarınızı eksik etmeyin. Kaldığımız yerden devam ediyoruz seriye. Eğer bu Makon'u çıkartırsak video biter. Evet, Yalı Çapkını'ndan tam dört tane verdi arkadaşlar bu arada. Sanırsam beş oldu Yalı Çapkını. altı oldu herhalde. Evet, Yalı Çapkını altı oldu. Ama yanında da Makon geldi. Sonunda toplam altı ya da yedi tane Yalı Çapkını herhalde, bir tane Makon. Evet, bu videoda adeta rekor kırdık.